Sayın Başkanım, e, öncelikle sizi burada görmek e, bizi çok mutlu etti.
Sağ olun.
E, biz de e, Doğayı ve Canlıyı Koruma Derneği olarak özellikle e, hayvanların, yani sokak hayvanlarının yalnız olmadığını anlatmak için buradayız.
Ne güzel.
Ve e, Kıbrıs'ta e, özellikle yirmi sekiz belediyeden e, Lefkoşa Belediyesi'nin bu kadar hassas ve duyarlı olması bizi çok mutlu etti.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ve e, diğer e, belediyelere de yirmi yedi belediyede çağrımız şudur. E, Lefkoşa Belediyesi gibi sokak hayvanlarıyla ilgili duyarlı olmasını e, rica ediyoruz ve çağrımız odur.
Sağ olun.
Ve e, diğer belediyelerin de bu konularda sizler gibi bizim yanında, bizim bizlerin yanında olmasını bekliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
E,
E, bizim tabii bu iş ekip işi. E, bizim için e, burada özel bir birim var. Bu birim e, tüm organizasyonu sağlıyor bize. Sivil toplum örgütleriyle ilişkiyi sağlıyor.
evet.
E, umuyorum ve beklentim o ki tüm Lefkoşalılar da gelip sahiplenmelerini barınaktan yaparak e, sokak hayvanlarını sevgiyi büyüteceğiz, sevgiyi aşılayacağız. Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum bugün burada olmanızdan dolayı.
Çok sağ olun. E, bunlar yalnız olmadığını vurgulamak için buradayız. Bakın bu kadar e, gönüllüler var ve bu gönüllü ordusu günden güne de büyüyecek.
Evet. Ne güzel.
Sizlere teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun başkanım. Görüşmek üzere.